Evet dostlar, ben Bahadır. Hepiniz Mage ile Farm 2. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Raven Harpy farmlayacağız. 1 saat boyunca farmlayacağız. 1 TS boyunca farmlayacağız. Droplar nasıl olur bilmiyorum ama en son çektiğimiz Elite Mage serilerimizde Raven farmları çok kötüydü. Ama gündüz vakti rahat kafayla geldim. O zaman böyle ayrı ayrı olmuştu. Şimdi tam düz 1 saat farmlayacağım. Dediğim gibi 600 beğeniyi geçerse bir kere daha çekeceğim slot ama bu sefer 1 saat değil 2 ya da 3 saat şeklinde olacak slotumuz. Şöyle buradan klasik alıp devam ediyorum. Raven'i bu şekilde lürlüyoruz arkadaşlar, topluyoruz. Şu okun fazla ilerisine gitmeyin. Arkadaki slot kaçıyor. Şu şekilde şuradan çekip tozumu basıyorum. Aslında tam bir farmer mage olarak yapsam mesela 2 meteor, 2 nova açsam yani 2.70, 2.60'ım olsa Ice ve Flame gerçekten çok çok daha hızlı keserim. Çünkü quest staff'ım var. Ama sadece PK yönelik verdiğimiz için skill'leri 45 Ice'ımız var. Sıkıntı yapmıyorum. Oynamaya devam ediyoruz. Şöyle ilk slotumuzu keselim bakalım. Açılış olarak bir drop alabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi 30 saniyede, 35 saniye gibi bir sürede de çok rahat bir şekilde yamultuyoruz slotu. İlk slotumuzdan hiçbir şey alamadık. Çok da önemli değil. Yavaş yavaş 10 dakikada bir sizlere göstereceğim. Bol şans bize. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Pazar günü akşam 7'de canlı yayınımız var YouTube'da. Bol çekilişli. Kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Serimiz başlasın. Arkadaşlar 20 dakika oldu slota başlayalı. Bir kere DC yedim. O yüzden tekrar gelmek zorunda kaldım. Hiçbir drop atmadı. Bir tane Assassin Dagger artı 3 attı sadece. Bakalım droplar gerçekten leş. Raven Harpy yani saatte zaten MD'nin değeri 1M200K falan. Saatte 5 tane atması lazım ki en kötü 4 tane atması lazım ki kurtarsın bu slot ama atmıyor gördüğünüz gibi. Bakalım. Bir de slot çok buglanıyor mesela. Burada çıkıyor canavarın burada çıkması gereken, alamıyorsun falan. Saçma sapan işler, anlamadım. Birkaç bozukluk yaşanmış sanırım. Neyse bu geceki reste düzelir diye düşünüyorum ya da işte bu haftaki reste düzelir diye düşünüyorum. Devam edelim, şu slotu keselim. Slotu gerçekten çatır çatır hızlı kesiyoruz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok hız konusunda. Ama ve lakin ki drop konusunda bayağı bir sıkıntımız var. Şöyle bunu attıktan sonra şunu da keselim. Böyle tatlı tatlı kesiyoruz işte. Hiçbir sorun yaşamadan. Lapsiye düşecek şimdi meteor dönünce, Nova dönünce slot. Hadi bakayım yatın aşağı lan.
Şunu keselim arkada kaldığı için. Bakalım aldık mı drop? Aha! Şaşırtıcı. Unbelievable. Bir drop aldık. Devam edelim arkadaşlar. Bir 10 dakika sonra bir daha gösteririm ben size. Arkadaşlar yarım saat oldu. Hatta şunu da keseyim, yarım saat olsun tam slotumuz. Ben bilmiyorum ya. Yarım saatlik yine aldık drop'umuzu da. O bir slot kestikten sonra sizde bir slot daha kestim. O kestim slottan bir MD daha attı. Şu an 2 MD'deyiz. 300K'da paramız var. Ben de biraz hasta hissediyorum kendimi. Allah korusun bakalım, inşallah sıkıntılı bir hastalık değildir. İlerleyen günlerde de görüşürüz zaten bu konuda. Şöyle hızlıca keseyim slotumu. Videodayken drop alıyorum. Geçen oldu çünkü ilk slotu kestim, drop attı falan. Şimdi burada ağladım ağladım MD aldık. Bir daha ağlasam mı? Ya da gerek yok ya. İki tane daha MD atsa bana kafi abi, fazlasına ihtiyacım yok. İstemiyorum yani. Esnan slotları 5M atsa yeter. Atmadı drop. Devam edelim. Hatta bir mola vereyim, 5 dakika öyle devam edelim. Dostlarım şöyle ben aldım dropları göstereyim size de. Bir tane daha MD aldık. Mola verdim 5 dakika. Validenin bir işi vardı, ona yardımcı oldum. Kestikten sonra aldığım her drop'u göstereyim ben. İlla ki sorun olur mesela. Çünkü şu kadar attım MD diyorum, göstermiyorum. Sıkıntı çıkmasın hiçbir şekilde. Ya siz inanırsınız da inanmayan bir sürü insan olur. Ondan dolayı uzatmayayım fazla da. Dönüyoruz işte slotu bu şekilde. Hadi lan şöyle alalım. Farmlar zor artık ya. Net zor yani. Ne kadar iğrenç lürledim ya. Oh, SV de bitti. Çok güzel. Şimdi var mı çiftleme? Oğlum leş gibi oynuyorum şu an ya. Neyse bu leş gibi oyuna bir drop verir. Acır oyun bana. Ne kadar iğrenç oyunu. Baksana. Biraz sanki yavaş kalıyor şeyler ya. Skill'ler anlamadım. Neyse bahanelerin arkasına sığınmaya gerek yok arkadaşlar. Leş gibi oyunculuğumuzla sizlere güzel oyun sunamıyor olabiliriz. Ama ne kadar kötü oynasak da drop attığı sürece sıkıntı yok bence. Alamadık drop. Ben SVM ve yenileyim, devam edelim. Son 15 dakikamız kaldı arkadaşlar. Hala 3 MD durumundayız. Şimdi böyle eskiden bir slotta 2 MD falan alırdık. Şu an öyle bir şans var mı? Vardır illa ki öyle bir drop atma olayı da. Zannetmiyorum. Bu arada bir arkadaş bir sürü 7 MD yaktı. 8'de basamadı. Oyuna MD girmesi lazım artı 1. 1 artı 7 MD 6 tane falan normal MD'ye eşdeğer. Yani 2, 4, 5, 30 tane MD girmesi lazım oyuna. Hemen biz alalım onun 2 tanesini arkadaşlar. Olmuyor. Totemsiz olmuyor. Anladınız mı? Çift ice güzel olur lan. LR dönsem nasıl olur lan? Solo LR gidip solo farmer keseceğim. Her izlediğimde siz daha çok sinir olacaksınız.
Tamam, kötü bir düşünceydi. Bu arada gerçekten hasta hissediyorum. Grip oldum sanırım, bilmiyorum. Hadi canım bir MD de at. Bir tane daha MD at, ben de kafa rahat takılayım. Şunu da kestim bunu da. Şu an aldık arkadaşlar. Hala 3 MD'deyiz. Devam. Son 15 dakika. Dostlarım son 3-4 dakikam falan kaldı. Şöyle göstereyim. Iron Impact Drop'u aldık. Bu da 2 MD'ye eşdeğer sanırım. Gideriz güncel olarak fiyatlara Maradon'da da bakarız zaten. Şöyle bir lira daha alayım ben. Bir tane daha MD atarsa saatlik bizi kurtaracak arkadaşlar. Atmazsa yine kurtarır diye düşünüyorum. Çünkü Iron Impact'ler sanırım 2M civarı minimumu. Öyle hatırladığım kadarıyla Raptor'la yarışıyordu en son. Şöyle aldık 5'ini. O iyi bakalım, bunu güzel roleyebildik. Çünkü iç içe çıkmış. Şöyle fazla çevirmesem daha iyi tabi. Ben mesela Broven'lere dönerken hiçbir şekilde MP Rek, HP Rek staff kullanmıyorum ve canım full olsa bile can potu basıyorum arkadaşlar. Yani bu işte masrafsız dönmek, şu bu. Sonuçta mage'siniz. Mage'de masrafsız diye bir şey yok abi. Sonuçta ne kadar harcıyorsun ki pot? Can potu, mana potu ne kadar harcıyorsun yani? Döndüğüm slotta 500k harcamış olayım yani maksimum. O da zaten coins'ten çıkar. Bizim işimiz drop'la. Çok güzel kestik. Ama ve lakin ki drop atmadı. Devam edelim. Son turda bir tur daha gösteririz. Sonra Maradona ineriz abi. Şöyle son lürümüzü de yapalım arkadaşlar madem. SV bitecek. Süremiz dolacak. Hadi bakalım ya. Bir drop daha ver. Şart veriyor. Iron atıyor muydu bu slot? Hatırlamıyorum ben. Hatırlayan varsa yorumlara belirsin. Aynen atıyordu kardeşim diye. Kendi videolarımı izleyip de görebilirim de <laughs> neyse gerek yok. Şöyle devam edelim. Mesela tutulduğum bir şey var arkadaşlar. Burada söyleyeyim bunu. Mesela benim 520 tane falan videom var YouTube kanalımda. Yani abartısız 520 tane video atmışım. Artık abone değilsen abone ol bir zahmet. Neyse. Ben oyuna dair her şeyi paylaşmışım, anladınız. Maradona'daki Vermin'den ne bileyim Delos'taki Tarantulas'ına kadar. Ultima kestim mi hatırlamıyorum. Yani bir sürü şey paylaştım. Ne yapmanız gerektiğini, nasıl kasmanız gerektiğini her şeyle ilgili video mevcut. Ama adam gelip bana Instagram'dan 80 level'i nasıl farm atarım, nerede farm atarım? Yani bunları merak ediyorsanız bana Insta'dan falan sormayın. YouTube'a adımı yazın, yanına da merak ettiğiniz şeyi yazın. Knight Online ile alakalı zaten çıkar. Neyse, burada da farmımız bitmiş oldu. Bir saatte 3 tane MD, bir tane Iron Impact aldık. 2 parça da çöp gelmiş. 3 parça çöp gelmiş hatta. Mana potu %90 artmıştır arkadaşlar. Başlarken kaç olduğunu bilmiyorum. Şimdi Maradona gidelim. Şu MD ve Iron Impact fiyatlarına bakıp videoyu kapatalım arkadaşlar. Keyifli seyirler. Dostlarım Maradona geldik. MD fiyatları yükselmiş. Yani ne kadar yükselmiş? Nerede ya? 1.5 M'e koyuyorlar. Şöyle 2-3 farklı pazar göstereyim ki 1.5 M olduğunu anlayın. Gördüğünüz gibi. Hatta bu pardon. Neredesin canım benim? 1.5 M vesaire vesaire. Iron Impact'lere bakalım.
3300 Iron Impact. Doğru mu bu? Vallahi 3300. 3 tane 1.5, 4.5. 3 daha 7, 7.5 M ya. Çok iyi bence. Bence gayet worth arkadaşlar. Bir tane MD almamış olsak bile şu ikisinden 5M. Hatta şunu almayıp şu MD'leri bile alsak 5M şu an. Şu an worth arkadaşlar. Raven denenebilir. Raven kesilebilir. Raven kesmeye devam edeceğim ben. Video 600 beğeni gelirse de 2 saat ya da daha fazla bir Raven farm atmayı düşünüyorum. Bu farm videolarından çıkan dropları ellememeye çalışacağım. Ve onlarla DCP alabileceğiz mi göreceğiz. 1 saat 2 saatlik farmlardan. Onu da ay sonunda görürüz. Lafı fazla uzatmayalım. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda ne farmlayalım bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.